Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Besiege'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi geçen bölümki araçla bayağı alev falan püskürttük. Gene öldüremedik kuşları. Sonra aklıma en son piston gelmişti. Piston döşemek. Böyle full üst üste piston döşedim. 2 dakikada hallettim zaten. Alt tarafına da full destek attım araç bölünmesin diye. Şimdi bir deneyelim bakalım. Olacak mı olmayacak mı? Hocam bir yanaş bakayım. Bastım H'ye. Onun avradını araç hopladı lan. Bir şey diyeyim mi? Bence şu an yükseklik gayet okey. Ya alırsak şimdi alırız bence. Allah, araç kırıldı lan. Ha valla anan devrilme dur. Lan alıyorduk ha. <laughs> Niye devrildi ki bu? Bekle. Bunu nasıl şey yapacağız? Bir dakika, bir dakika şöyle yapmamız lazım. Şuradan da şöyle destek atacağız. Aynı şekilde önüne de şöyle destek atalım. Şimdi pistonları birbirine tutturursam problem, çünkü pistonları birbirine tutturup çalıştırdığım zaman kırılacak pistonlar, kıpırdayacağı için. O yüzden pistonları birbirine tutturamıyorum. Umarım devrilmez. Çok ilerlemeyeceğim. Şöyle bu hiza iyi. Gene böyle bak, araç bir anda yükseliyor ya, işte kırılıyor ister istemez. Hadi lan gelin çarpın şuna, biraz geriye gitmem lazım. Allah'ım ne olur devrilmesin. Devrilmesin. Çarpın lan. Ön tarafta var biraz gezen. Öne yaklaşabilir miyim acaba? Yok, araç şu an kırıldı bir yerleri. Bir parça kaldı bak orada. Yere takıldı parçanın. Hadi lan. Hızını biraz yavaşlatsak aslında, gerçi bütün hepsini tek tek ayarlamam lazım. Ulan şuradan 4-5 tane daha ölse ananı avradını gene devrildi. Hızını ayarlamak lazım da. O zaman daha büyük problem. Şöyle şu yakın olanları bir indirelim. Şöyle şuradakiler bir ölsün. Biraz bekleyeyim şöyle. Ölen ölsün, sonra geriye çekelim. Çünkü geriye çekince tekrar kıpırdatamayacağım %90. Öndekiler ölen öldü artık.
Devrilme. Bak işte gene devrildi. Bunu nasıl yaparız? Aracı biraz uzatayım. O zaman kurtarırız. Bak şöyle yapalım. Şöyle ama şöyle full şey yapmak lazım. Bir dakika. Şu kısmı niye koyamıyorum lan? Ha, şöyle, tamam mı? Aynı şekilde önünü de uzatalım. Kule gibi enteresan bir araç oldu zaten. Şimdi şunu şöyle şöyle tutturalım. Arkayı da aynı şekilde tutturalım. Şimdi şu arkaya birer tane daha teker atacağım. Aynı şekil öne de. 4 teker olunca inşallah çok hızlı gideceği için şey olmaz. Ön tarafı aslında bir blok daha uzatsam fena olmaz ama böyle dursun. Zaten geriye devriliyor ya. Böyle dursun. Öne teker atmaya gerek yok. 6 tekerli olsun. Yani eskisine göre daha mı sağlam? Bence değil. Ama devrilmesi yeter. Bizi kurtarır yani. Aracın ortası komple söküldü galiba az önce. Böyle bir şey yaşanmış olabilir. Dediğim gibi devrilmesin yeter. Böyle bir kapatayım. Aracı ben hoplatarak kıracağım zaten <laughs> birazdan. Şimdilik devrilmiyor gibi. Bence aldık. Artık şu bölüm bir geçelim. Geçen bölümden beri burayla uğraşıyoruz. Biraz daha şöyle geriye. Bak hala aracın arkasından geçen bir ekip var. Ulan 3-5 tane öldürsem bitecek ha. Yetişmedi gene pistonlar lan. Yukarıda kaldı bak kuşlar. Aga o zaman yapılacak iş belli. 2-3 sıra daha piston döşeyim yeter. Başka bir alternatifim yok çünkü. Ya da dur lan. Bu kadar pistonun tepesine bir de ateş şeyi mi döşesem acaba? Gerçi o zaman sıkıntı olur. Daha dengesiz olur bu sefer. Ateş üfüttüreceğiz diye kökten bozarız. Şeyi kontrol ettim bu arada. Hepsini dikine mi bağlamışım diye. Zaten son sınıra geldik. O bir sıra, bir blok, iki blok yukarıya çıkacak bu arada. Yani çok küçük bir şey gibi gelebilir ama bayağı fark ettirecek diye düşünüyorum.
Hocam. Şurada bir açayım ben şunu bir. Önden çarpanlar çarpsın. Pek çarpan olmadı. Biraz geriye doğru gelelim. Ufak ufak geliyorum. Tam yükseklik kurtardı diye umuyorum. Bu sefer de geçemezsem zaten daha da geçemeyiz. Yok, 2-3 tane daha ölse bitecek. Tamam, sonunda. Ne bölünmüş be. Geç ulan şuraya artık. Oh be. Vallahi rahatladım ha. Ananı avradını, uçan araç mı yapacağız? Yok et. Gözcü balonları. Hayda reis, ben uçan araç yapamıyorum ki ya. Şu aracı da bir temizle, bunu kaydetmeye gerek yok. Nasıl olacak lan bu iş? Uçan araç nasıl yaparız? Bir şey değil mi? Top takayım direkt. Bak şu ikisini vuralım, bitsin bu iş. İki tane gözcü balonu yok edeceğiz de reis ben bunu havada nasıl yapacağız ya? Ben uçan araç yapamıyorum ki. Neyse bir dahakine YouTube'dan izleyeyim de azıcık şey yapayım, öğreneyim. Şimdi hocam bak, mantık basit. Şöyle yapacağız, tamam mı? Direkt gidip çarpsam acaba şey oluyor mu lan? Şuna ortasına bir tane şundan koysam bu bunları taşır. Şimdi bak O tuşuyla. Ama işte ileri geriyi nasıl yapacağız hocam? Benim sıkıntım o zaten. İleri geriyi yapamıyoruz biz. Yere çakılacağım ben diyecektim. Hızlı gitmek lazım diye achievement açtım az önce. İleriye götürmek için arkaya bir şey ekleyip kendimi ittirsem. Arkaya bunu koysam mesela ittirir mi acaba beni? Böyle koysam arkaya. Arkaya doğru çekti bu. Ya bu çekiyor zaten, doğru. Öne koyayım o zaman, öne doğru çeker mantık olarak. Ya önemli değil. Şunları iki kere çarpsak iki tanesine. İki kere çarpsak değil. İki tanesine çarpsak yeter. Direkt kırılırlar diye düşünüyorum. İnşallah. Bir dakika lan. Öne doğru çekerken kanat koyayım. Ama kanatları taşır mı acaba? İnşallah taşır. Ben ne olur ne olur. Bir tane daha koyayım da şundan. Şöyle kanatları bu taşıyamaz.
Bir tane daha koysam. Vallahi yaptım lan galiba. Lan bir an olmuş daha. Bak gidiyoruz ha. Biraz uçuyoruz. İlk başta bak bir uçtuk şöyle bak. Baya dümdüz gittik. Sonra niye böyle bir takla attı araç? Hiçbir fikrim yok. Aha. Birini kırdım. Hadi lan kanat bir değse şuna kıracağız ha. Oğlum yanlışlıkla uçuyorum şu an. Allah kırıldı araç be. Bir şey diyeyim mi? Olur böyle ha. Bak şuna bir daha bir vurayım. Bu sefer vuramadık. Random bu arada. Ya her seferinde aynı etkiyi vermiyor. O yüzden ihtimal var. Deneyip kırabiliriz. Gene dokunamadık. Şeyi ayarlayamıyorum. Yani nasıl uçacağım bilmediğim için. Mesela şunlara yön vermek için şeyi taksam. Yön verebilir miyim acaba? Şuradan şunu taksak. Bunu dikine mi taksam yan mı taksam acaba? Dikine takarsam yukarı aşağı oynar. Bence dikine takmak lazım. Bu da aşağı olsun mesela. Tamam mı? Ama işte buna kanat takılmıyor. Buna bu kanat takılıyor. Tamam bunu kullanalım. Bunu deneyelim. Bunu bir yan çevir. Şansımızı bununla deneyelim. Böyle uçsam mesela bak. Oldu galiba lan. Yaptım gibi, dur bakayım. <laughs> Vallahi değişik bir şey oldu buna. Ha, birini kırdım. Dur bir salayım bakayım kanatları. Sadece yükselme amaçlı yükselemedik. Kırılmasaydı iyiydi. Kontrol edemiyoruz. Kontrol edebilsem sıkıntı yok zaten. Bir öne bir arkaya koysam ortada mı kalır lan? Bir öne bir arkaya koyunca ortada kalıyor. Öyle olmaz. Mesela direkt gazı verip şöyle bir dakika galiba çözdüm. Yok çözememişim. Bir şey diyeyim mi? Öbür kanatlarla yaparım ben bunu. Bunlar olmadı da diğer kanatlarla yaparım. Şunlarla. Şunu bir çevir. Bunun ne olur gibi. Şimdi bak şöyle yapacağım. Düz uçması için arkaya bir blok daha ekleyeceğim. Maksat biraz dengeyi koruyalım. İnşallah. Bu sefer de geriye doğru takla atıyor. Yok böyle olmadı. Böyleyken daha iyiydi. Lan var ya az önce vurmuştum şuna bir kere de. Daha vuramadık ya.
Yanlışlıkla değer miyim diye bakıyorum da. Hadi lan şuna bir vur. Helal lan. Bak bu şekilde döne döne kuşlara takıldık gittik de. Uç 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 uç. Yok, kırıldı. Olacak gibi de şeyi çözemiyorum. Aa bir dakika lan. Ben çok yanlış düşünüyorum ha. Ben kuş gibi düşünüyorum. Benim uçak gibi düşünmem lazım. Bak arkaya şunu koyacağız. Tamam mı? Buna da şunu takacağız. Şöylemesine. Kuyruk gibi, anladın mı? Bunu sağ sol yapınca araç ona göre yön alacak. İnşallah. Evet, tam tahmin ettiğim gibi oldu. Şöyle yaparız o zaman. Şunu kır. Öne bir blok daha koyarız. Ondan sonra pervaneyi takarız. Lan şunun tipine bak ya. Bir şey oluyor araca. Takla atmasını bir çözsek aslında bunun. Bak o nasıl sallanıyor böyle araç. Bak gene arkası ağır geldi. Arkaya doğru bir takla atıyor. Öne çiftli blok koyayım o zaman. Öne şöyle blok koyalım. Buna pervaneyi takayım. Pervane de değil aslında bu. Pervane diğer şeyler. Dur buna bir şey atmak lazım. Yalnız araç uçarken kırılacak gibi. Jöle gibi oynuyor. Şunu şöyle şuradan bir şuraya tutturayım. Bunu şuradan şuraya tutturalım. Bu yeter herhalde. Gene arkaya doğru bir takla atma eğiliminde araç. Gene kurtaramadık. Öne bir tane daha şey koysam. Şu pervane gibi şeyden. Mesela şuraya koysam bir tane. Bir işe yarar mı? Daha kötü oldu. Tamam bunu yık. Oraya bir tane ağırlık koyalım. Aha oldu gibi lan. Vallahi oldu lan. Bak yılan gibi gidiyorum ha. Ama işte belli bir açıdan sonra gene orantısız şey oluyor. Ön tarafı kalkıyor gene. Çok iyi dengelemek lazım da bir ağırlık daha koyarsam fazla ağır gelecek gibi. Önü çok ağır gelirse bu sefer öne doğru çakılırız. Tam dediğim gibi oldu bak. Aslında çok da çakılmış sayılmayız lan. Üsttekini yok edip alttaki dursa mesela. Maksat şunlara çarpalım yeter. Birine çarptım. Hadi lan şuna dönüp bir tane koysam.
Çarpar mıyım diye baktım da gene kurtaramadım. Tamam bak arkaya yaptığım şekilde şu iki kanadı da böyle, gerçi bunları oynatamıyoruz işte. Önüne tahta koyayım. Ağırlık değil de tahta koyalım. Tahta bir tık daha hafiftir diye düşünüyorum. Bu demir gibi bir şey çünkü. Oyunda fizik var sonuçta. Lan tam değecektim ona. Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Araç çok fazla böyle şeye doğru düştüğü zaman bak öyle yapalım. Bak şimdi şöyle yapacağım. Şimdi normalde bu bütün pervanelerin tuşu O. Mesela bunların tuşunu I yapayım. Tamam. Şimdilik. Bu ikisinin tuşu I olacak. Araç çok böyle yere doğru düşersek bu ikisini devreye sokup aracı yükselteceğim. Aracı zaten düşürmek basit. Mesela şunlar bizi taşıyor mu? Mesela bak yaptım lan bu sefer ben. Ben bu işi yapıyorum ha. Bak mesela böyle gidiyoruz ya. Diğer ikisini de çalıştırdım mı? Tabii şu an tam yapamamış olabilirim. Bir yandan da kuyruğu kontrol etmem lazım. Dur. Biraz alışmak lazım buna. Bence güzel yaptım ha. Bak dümdüz uçuyoruz. Tamam. Bak hemen dördünü devreye sokup kendimi şöyle bir döndüreyim. Şuradaki balonu görmüyorum ki nerede olduğunu. Gördüm. Aracı vurup kıracağım şimdi bir yere ya. Aga bir düzelse araç. Anan. Kırılmadı. Sıkıntı yok. Yok, böyle de kurtaramadım. Şöyle biraz uzaktan sürsem. Balonları görmediğim için nereye gideceğimi de bilmiyorum. Bak bunu dümdüz bastım mı gidiyor bu. Balonun birini patlatıyoruz. Hemen diğer şu yandaki balona dönebilsem. Şu balona gitmeyi deneyeyim. Değsem yeter balona da değemedim. Çok düzgün bir araç olduğunu da söyleyemem şahsen. Nasıl yapsak bunu? Ya bir balonu hallediyoruz da. O da bana yakın diye. Şöyle gidip önce şunu sonra öbürünü patlatmayı denesem. Bunu patlattık da öbürünü patlatamayacağız. Ya şu sağdaki soldaki kanatları uçak gibi düşünürsek böyle yukarı aşağı oynaması lazım da onu yapamıyoruz işte. Bu kanatlar şeye takılmıyor. O döndürdüğümüz alete takılmıyor. Anca ekstradan şu kanat panelinden takıp onları oynatmam lazım.
O zaman da çok ağır olacak. Kaldırmayacak falan. Şunları şöyleyken bak şunu aşağıya veya yukarı doğru oynatmam lazım işte. Gene bir şansım deneyeyim. Ulan değdim değeceğim ha. Ona nasıl değeriz? Dur lan. Kanadımı uzatayım. Bekle, kanatları uzatalım. Bir blok uzatsam kanatları geçerken ikisini de birden değerim ben. Harbi diyorum değerim bak. Niye düşünmediysen bunu daha önce. Yani sığmayacak galiba lan. Hayda, iki tarafta sığmıyor. Kurtarmadı. Tüh lan. Piston koyup kanadı uzatsak öyle. Gerçi o da olmaz. Gene bir blok daha eklemem lazım. Gene kurtarmaz. Bak, kanat uzatma işi yattı. Şu an araç iyi oldu da. Buldum. Dengesini bozacak gerçi bu da. Şuraya yana doğru sıkacak bir arbalet ayarlayıp yanından geçerken ateş edecektim de. Kurtarmaz. Benim bu uçan aleti sürülebilir bir şey yapmam lazım. Yani süremediğimiz sürece hiçbir işe yaramayacak çünkü. Değemedim bu sefer. Hemen bastım tuşa bak. Değdim, hemen döndürdüm. Tamam tamam, dur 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 dur. Bekle, bu iş bende. Değemedik. Değdim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Vallahi değdim ha. Ben kabul ediyorum. Ben geçtim sayarım. Geçtim de zaten. Oh be, uçan bölümü geçtik mi? Tamam. Bu aracı gene de kaydedeceğim ama. Dursun. Uçak. Kaydet bunu. Tamam. Bura ne hocam? Sembole ulaş. Ulaşırız. Burada bir zorluk yok ki sembole ulaşmakta. Oğlum mayın falan. Bak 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 bak. Keçilerin sırtına mayın var. Çakallar. Bekle bakayım, küçük araçla geçer miyiz buradan? Reis açsana küçük aracı benim. Kaydede bastım galiba yanlışlıkla. Şuradan araç yüklemeye basıp heh. Çakallara bak, hayvanların üstüne şey eklemişler. Bunlar bana mı koş? Ananın avradı. Bunları nasıl durduracağız lan? Önceden vurmamız lazım bunları, dur. Manyaklara bak ya.
Bu iş görür mü? Hiç zannetmiyorum ha. Koşacak hemen manyak psikopat. Bana çok hızlı bir araç lazım. Araç temizle. Bana şimdi hıp hızlı gidebileceğim bir araç lazım. Aslında küçük aracı modifiye ederiz. Küçük aracın topunu sökeyim. Biraz daha hafiflesin. Ekstra teker takmak hızlandırır mı acaba? Arkaya şöyle iki teker daha taksam mesela. Acaba hızlandırır mı? Deneyelim. Yani çok az belki hızlandırmıştır diyeceğim. Yok, bence hızlandırmadı. Peki tekere teker taksam şöyle. Tekerlerini kalınlaştırsak bir şey ifade eder mi? Bence etti bir şey. İfade etti. Birinciye değdik de. Çok böyle patinaj çekiyormuş gibi oluyor. Büyük teker takmayı deneyelim. Bu da bir seçenek. Böyle ikili teker değil hani büyük teker. Dur bakayım. Şurada mıydı o? Motorlu büyük teker. Tak bakayım şunu bir. Ama öyle takamıyoruz onu. Dur ayarlarız. Öne takayım şunları. Tamam. Şimdi şuranın arasını bir blok daha açıp. Heh, şimdi buraya takalım. Bence bunlar hızlıdır ya. Koskoca teker. Aracı şimdi çok kıvrak bir şey yapıp hemen bunların arasından sıyrılmak lazım. Bence bunları vuramayız. Oğlum yavaş oldu bu. Araca zırh taksam bir işe yarar mı? Bence yaramaz. Bu arada bu yavaş oldu harbiden. Bunun tekerini çiftleyeyim. Bu da çiftleniyor sonuçta. Hani ekstra motor kullanmıyoruz ya, aracın kendi şeyiyle gidiyor bunlar. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu bu. Tamam. Tek problem buna zırh veya uzaktan, bir dakika lan, zırh takmaya gerek yok ki. Şu şeylere uzaktan dürsek yeter. Kütük bloğunu koysam mesela şöyle bunlara, tekerlere. Gelip kütüğe çarpacak bunlar. Hızımı da çok azaltmadı. Yok abi, araç direkt tutuşuyor. Ya minnacık böyle jet gibi bir şey yapacağız. Hıp hızlı aralarından geçirse çok zor yani. Bunları öldürmeden aralarından geçmek çok problem. Bu arada hızlandırmak için teker sayısını arttırmak yeterliymiş. Ekstra teker koymaya gerek yok. Yani bir tekeri çiftlemek yeterli.
Nasıl yaparız acaba? Aracı böyle bunları uzaktan vurmamız lazım. Başka türlü kurtaramayız. Tepesine bir arbalet koyayım. Nasılsa bunlar bomba ya. Bir vuruşta patlayacak. Arbaletin de 30 tane mermisi var. Yani denk getirip vurabilirsem bence çok rahat geçeriz. Neydi bunun tuşu? C. Dur bakalım bir deneyelim. Biri gitti. Bir şey diyeyim mi? Ben böyle vura vura giderim ha. Onlar beni görmeden patlatabiliyorum. Kameranın kablosu çıktı lan. Neyse. E tamam, çok kolay oldu bu. Çok da kasmaya gerek yokmuş lan. Allah. Ananı avradını. Şimdi sıçtık işte. Tamam, hala problem yok. Yani denk getiremedim. Bunlar beni görmeden vurmak lazım. Yoksa problem. İnşallah böyle sağa sola sıkarken 30 mermiyi bitirmem. Nasıl vuramadım lan? Onu da vurdum. Devam ki. 3 yere de değmem lazım galiba. O yüzden şöyle bir sıktım mı? O da gitti. İkinci yere de değeceğim galiba. Ağaç yanıyor. Yardır. Buradan sonra durmaya gerek yok. Gelme, gelme, gelme. Değdim, tamam, problem yok. Geçtik. Manyağa bak nasıl koştu. Geçtik, burayı da geçtik. Ben geçtim saydım yani. Hiç problem yok. Ufak bir modifiye ile. Bu ne lan? Helikopter konvoyu. Onun avradını, araçlara bak. Bak işte benim böyle bir şey yapmam lazım. 4 tane. Bunları nasıl yok edeceğiz lan? Neyse arkadaşlar. Bu bölümümüzün de burada son... Ulan kameranın donduğu yere bak ya. Neyse. Bu videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.